El dokumacı, iş talimatına uygun malzemeleri temin eden, tezgaha çözgü ipliklerini takarak dokuma yapan kişidir. El dokuması alanında çalışmak isteyenler, ellerini, ayaklarını ve gözlerini uyumlu olarak kullanabilmelidir. El dokumacısı zamanı iyi kullanmalı, dikkatli ve sabırlı olmalıdır. Gördüğü şekil ve resimleri değerlendirebilmek, estetik bakış açısına sahip olmak meslek elemanlarında aranılan diğer özelliklerdir. Yaratıcı ve yetenekli dokumacılar mesleklerinde başarılı olabilir. Çeşitli meslek liselerinde el dokumacılığı ile ilgili bölümler bu alanda mesleki eğitim verir. Liseden mezun olanlar meslek yüksek okullarının halı ve kilim, tekstil dokuma, dokuma, halıcılık gibi bölümlerine sınavsız geçiş yapabilir. Ayrıca üniversite sınavından yeterli puanı alan öğrenciler 4 yıllık eğitim veren tekstil öğretmenliği ya da tekstil dokuma ve örgü öğretmenliği bölümlerini tercih edebilir. El dokumacı kendisine verilen desen resmini inceler. İşe uygun malzemeyi seçerek üretim hazırlıklarını yürütür. Uygun teknikle ürünün dokumasını yapar. Dokumacılar ürün üzerindeki hataları tespit eder ve kopan iplikleri düğümler. Üretimi tamamladıktan sonra kalite kontrolü yapmak da meslek elemanının görevidir. Dokumacılar genellikle kapalı ortamlarda çalışır. Çalışma ortamının havalandırılması sağlık açısından önemlidir. Meslek elemanları genellikle meslektaşlarıyla aynı ortamda çalışır. Bazı işlerde iki dokumacının aynı tezgahta birlikte üretim yapması gerekebilir. Bu nedenle meslek elemanlarının işbirliğine yatkın olması iş verimliliğini doğrudan etkiler. Bu alanda işler hızlı ve hatasız şekilde üretilmelidir. Dolayısıyla meslek elemanından kendisine verilen işi zamanında bitirmesi ve disiplinli çalışması beklenir.
Dünden bugüne, bugünden yarınlara el dokuması halıcılığımızı yaşatmaktan gurur duyuyoruz.
Dokumacılar tekstil ve halı fabrikalarında, dokuma atölyelerinde çalışabilir. Ülkemizde oldukça gelişmiş olan tekstil sanayinde el dokumacılarına her zaman ihtiyaç vardır. Bu nedenle mesleki eğitimini tamamlamış, yetenekli ve disiplinli dokumacılar iş bulmakta zorlanmaz. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.